Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Uzun süredir yapmadığım bir video serimize devam edelim dedim. Pres yapmıyormuşuz. Çok uzun süre olmuş. Dedim ki o zaman şu presi yapalım. Presi hangi sırada yapmışız? En son BMW'yi yapmışız. Bugün de başlıktan ve kapaktan da gördüğünüz üzere Dacia ve Citroen araçlarını bir presleyelim dedim. Nasıl fikir? Güzel değil mi? 10 numara. Öncelikle Citroen'in şu saçma arabalarını yapacağım. Bir dakika önce onları geçelim de. Bak Citroen'in şu saçma arabalar var yanda iki tane. Onları çok merak ediyoruz. Tamam mı? Bunun yorumlara özellikle yazmışlar yani. Demişler ki şu saçma araçları hani hareket ederken bile tekeri kıran araçları prese sokar mısın diye. Çok güzel yorumlar gelmiş. Bu arada prese yeni iki tane daha şey geldi. Onları da göstermiş olurum. Ha, birini kullanmıştık pardon. Sağdan ve soldan kapatmayı. Şu büyük gördünüz mü şey? O pres değildi aslında. Hani onu da koydum. Hızlıca dönecek falan böyle. Bakalım neler olacak. Bu aracımız kendi kendine giderken bile teker kıran bir araç olmasıyla beraber şu anda tekeri kırıp oraya takıldı mesela. Vay arkadaş. Kardeşim. Neyse dur yerinden bir daha çıkartalım. Bak olmadı, gitmedi. Çok yavaş gitmeye gelmiyor. Böyle el freni çekiyorsun. Tekeri kırılıyor. Teker kırıldı bak. Ne kadar saçma bir arabasın sen ya. Böyle iyice dönmem lazım. Bu araçları önceden yapayım ki sonra başımıza bela olmasın da. Ayda bak takıldığı yere bak. Arkadaş buradan bile dönemedik ki. C serisine ne yapalım bir sonrakinde Honda yapalım mı? Ulan dur bir kırılma. Lan teker kırılma bir. Yoksa buraya sokmayacağım vallahi bak seni. Hızlı geçeyim ki takılmasın. Hah geçti vallahi ya. Hızlı şimdi oradaki şeyi kullanayım. Bir saniye. Hah içindeyiz. Hazır mıyız? O zaman 3, 2, 1. İn aşağı. Zaten bu araba kırılmak için bahane arıyor. Bak şimdi. Nasıl esneyecek? İyi izle. Bak değdi. Moddan olduğu için orası boş gözüküyor ama arkadaşlar. Şu anda esnetiyor içine doğru. Bak. Kalite. Bak kalite ya. Mis. 10 numara pres. Sen ne saçma bir arabasın ya. Seni şöyle bir. Aha motor gitmiyor. Ha, arabada değilmişiz. Böyle hızlıca geçelim arabamıza. Giderde sorun yok. Ön tarafta sağlam. Burada atlarsak düşer mi diye düşünürken tabii ki Allah. Parçalandı bile. Gel bakayım. Bu araç gitmiyor arkadaşlar şu andan itibaren. Şu ikinci prese sokalım.
Oh. Oğlum nasıl alıyor içeri? Bak bak koltuklara bak. Dünyanın en saçma aracı yazar mısınız? 3. dakika dünyanın en saçma aracı diye belirtirseniz benden birer taç alacaksınız. Taç isteyenler dünyanın en... Oy. Ne kadar saçma bir arabası sen ya. 3 dakika oldu seninle uğraşıyorum hala. Öbürünü yapmayacağım, vazgeçtim. Bunu yapayım yeter bana. Şimdi ikinci presimizde şunu bir halledelim. Dur lan. Bir geçemedik bak. Bir sürü pres aleti koymuşum ya. Şöyle git. Bak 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 bak. Küçülmeye bak şimdi bak. Kocaman araba oldu küçücük bir şey. Ne olduğun belli değil senin. Seni yapmayacağım. Seni şuraya da sokmayacağım. Dönene de sokmayacağım. Çünkü sen bunu hak etmiyorsun. Sil gitsin bunu. Direkt. Şimdi ikinci araçta sıra. Şunu da yapmayalım ya. Bu onun aynısı arkadaşlar. Tekeri falan kırılacağı için şu anda vazgeçtim. Denemedim. Çünkü şöyle denemedim. Bazıları söylüyor niye video öncesi ayarlamıyorsun? Ben sizlerle beraber oyunu aynı anda öğrenmeye istiyorum arkadaşlar. Hani ben ne görüyorsam siz de onu görün diye. Biraz ses açalım. Sesi kısıyor. Sesi videoda açtım diyenler olacak. Şöyle arkadaşlar. Bazı araçlarınki sesi çok az, bazılarınkileri çok fazla oluyor. Bu yüzden video esnasında yapamıyorum. Bak, gel geri bakayım. Çık bakayım Citroen. O değil de bu arabayı ben bayağı kötülemişim. Tamam, bir sürü linç yedim. Dediler ki o araba Türkiye'de çok kullanılan ve sevilen bir araç dedi. Allah doğrudur kanka. Ben o kadar iyi bilmiyorum şimdi. Şimdi göreceğiz ama sağlamlığını. Ben sadece sağlamlığı ve kazasını çekerim. Ben onu bilirim. Bak. Basık. Nasıl? Efsane değil mi? Kapısı sağlam. Kapısı kırılmadı. Sadece ufak bir menteşelerinden çıktı. Olsun, onu da hallederiz. Sıkıntı değil. Şimdi hemen arabamızı alalım. Ben giderine bakarım. Giderde sorun yoksa sıkıntı yok demektir. Buraya sokalım. Yavaş yavaş alıyor. Bak bak yavaş yavaş. Eze eze gidiyor bak ne güzel mis tertemiz. Oh. Para parça ettiğine göre bize şöyle temiz bir şekilde versin. Araba zaten jelibon gibi sallanıyor. Hayda bak bunu açmamışız tam arasını. Kötü oldu, şimdi hızlıca ona geçelim. Açıl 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 içeri aç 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 aç. Gir bakayım içeri. Jelibon araç. Yapıştır.
Ve gidiyor. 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 Küçülmeye başladı. Oğlum. Oha. Araba yok oldu desem. Araba yok oldu. Uçtu gitti. Hata aldı araba. Yok oldu. Yapamadık. Bir aracı daha yapamadık. Ulan ben buraya niye geldin sen ya? Her şeyi anladım. Sen niye buraya geldin? Onu anlayamadım ben şu anda. Ne alakasın sen ya? Bak gitmiyor da şimdi. Değil lan, senin gibi araba olmaz olsun. Saçma araba. Ve sıradaki aracımız C2'ymiş. Bunu bak bir önceki videoda sordum. Bunu bilen var mı diye ve bir sürü yorum geldi. C2 diye geçiyormuş Türkiye'de. Sonradan fark ettim ben de. Evet, böyle bir araba var. C2 diye küçük. Ama Isuzu'nun arabalarına benziyor daha çok. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Hasar testi yapacağız dedik. Sen niye oraya girdin ki? Hayda bak ben bunu buraya sokmadım arkadaşlar. Kimse benim hakkımı yemesin. Kendi girdi. Şöyle insert diyelim. En ufak bir şeyde. Bir şey olmazsın be. Bir bakalım. Hala şu büyük topu hiçbirini sokamadık bak. İndir. Küçük arabaya elveda yazalım. Tamam mı? Dakika 7:20. Küçük el arabaya elveda. Ama en tatlısı da buydu ya. Gitti. Duster'ı en sona saklıyorum. Duster sevenler biraz daha geç üzülsün. Zaten bizim bir tane adam var. Arkadaş var gene yorumcu. Şeyi falan değiştirmiş hep. İsmiyle resmi. Ben Duster videosunu çekene kadar. Ya buraya takılamazsın ya ama buraya takılmaman lazım. Gir bakalım. Hayda. Araba düz gitmiyor. Bir dakika şöyle şuraya gireceğim bebeğim. Lan yan sokmaya çalışsam ne olur ki acaba? Şöyle verelim hamuru. Bak girmiyor. Neden? Hah şöyle sok. Lan girsene. Hah aldı. Tost yapıp verecek şimdi bize. İnce. İnce kıyılmış. Bol yağlı tost. Aa benzin deposu da gitmiş. En son şuraya sokacağım ya. Şuna bir kere sokmak istiyorum ya da sıralamayı bozmasak mı? Arabanın fren tutmuyor şu andan itibaren. Biraz zaten benim facecam'in üstüne bakın, kırmızı falan fren balataları yandığını görebilirsiniz. Frenler gitti aga. Arabada duman çıkıyor. İçine girip insertlesek mi bir kere? Arabayı temiz bir şekilde buraya sokalım ya. Bu kadar gaddar olmayalım. Hadi bakalım.
Geliyor geliyor. Önce önden değdi bak. Böyle yandan arkadan değsin. Bak şu an ön ve arka değdi. Yapıştır. Yavaştan. Cam kırıldı. Ön tampon gitti. Yavaş yavaş yapıyorum böyle. Tadını çıkarana kadar. Ne hale almaya başladı. Bak küçüldü. Böyle bıraksak neye benzedi? Bu hiçbir şeye benzemiyor. Değişik bir araba. Böyle akülü araba gibi. Ne oldu? Kocaman araba düdüklü tencereye döndü. Nasıl? Kalite. İşte kalitenin anlamı bu oluyor. Bak nereye gidiyor. Yanmaya başladı araba. Niye yanıyorsun sen? Söyle bakayım canım ben. İyice açalım ki diğer araba sorun olmasın. Sen şuradan çık bakayım. Çık bakayım. Şöyle gel bakayım buraya. Yani şöyle bir yenileyelim. Yenileyeceğim çünkü şu top gibi şey artık bir tane arabayı sokmak istiyorum. Ne olduğunu görün diye. Ne yapmaya çalıştım. Bak şimdi. Hazır mıyız? Bakalım bizim hızımız bunu hızlandıracak mı? Bakalım kiminki daha hızlı olacak. Allah. Lan dur araba ne yaptın? İçeri gir biraz da. İçeride kal oğlum, içeride kal, içeride. Telefon çaldı, kusura bakmayın. O kesmeyi de unuttum hemen şeyi, dur. Döndürelim bakalım. Arabayı bir de böyle döndürelim. Oha! Adam yuvayı söktü götürdü be. Sen ne büyük bir arabasın öyle. Yuva söküyordu lan. Yerine sokalım geri. Şu Citroen'i de yok edelim hemen. Sen de yok ol bakayım. Ne oldu lan öyle? Bir saniye beyler, hemen keseyim. Geldim beyler, kusura bakmayın. Ufak bir kesmek zorunda kaldım. Hemen kaldığımız yerde devam edelim. Şöyle şunu kaldıralım. Ve bir sonraki aracımız Dacia Logan. Bir önceki bölümde bunu biraz gömmüşüm. Yorumlarda çok tepki geldi. Niye? Hızlı giderken dönmüşüm, takla atmış. Deneyelim. Bakalım hızlı giderken takla atıyor mu gerçekten? Bakın hızlı gitmezken de attı. Bunu da biraz geçsek mi, ne yapsak ya? Buraya geri bulabilir miyiz acaba? Dur lan, araba takıldı. Lan bir ya da dur, en son bunu yapalım. Dacia Logan. Oha, teker falan gitti. Dur Dacia Logan'la en son gezelim biraz. Duster yapalım önce. Logan'ı bir parçalayalım. Gezelim hemen. En sonunda biraz Dacia Logan'la gezelim. Bu haritayı çünkü oynamak istiyorum arkadaşlar. Eğer seversiniz haritayı, burada da güzel videolar gelebilir tabii sizin elinize. İsteklere göre diyorum. Şöyle hop, dur bakayım burada. İn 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 in.
Aha değildi bak. İndi. Air sistemimizi taktık. Dacia Logan Air sistemi nasıl mı olur? İşte böyle olur. Kaliteli. Güzel. Hadi bakalım. Ama farlar yanıyor bakın. Aa, o da yanmıyor. Farlar da gitti. Komple gitti arabanın. Her şey gitti. Geçmiş olsun. Seni tanımak güzeldi be Logan. Komutan Rogan. Hemen şöyle geçelim arabamıza. Yalnız sağlam ha. Araba güzel yani. Ben de biraz gezeceğiz Dacia Logan. Buraya sokayım. Bir önceki videoda çünkü Duster'la gezmiştik. Bu videoda Logan'la gezelim. Yani güzel tost yapıyor bak. Temiz. İşçilik güzel. Bak araba ne güzel. Motor çalışmıyor. Hiçbir şey çalışmıyor. Tertemiz verdi bize. Şöyle şöyle sürükleyelim bakalım. Şöyle elimizle götüreceğiz. Sığmıyor. Arkadaşlar şu anda çalışmıyor araba. Bu yüzden şöyle götürelim. Buraya koyalım. Bugün biraz sessiz konuşuyorum çünkü gecenin çok geç saatinde video çekiyorum. Komşular rahatsız olmasın artık, kusura bakmayın, çaktırmayın, tamam mı? Bugünlük böyle. Böyle presi yaptım. Temiz. 10 numara işçilik. Sağlamlık, kalite, güven. Hepsi bir arada. Buraya birkaç tane araba sok diyen vardı. Doğru. Onu da yapacağım. Şu arabayı bir alalım buradan. Onu da yapacağım. Dur. Şurada kalsın bu araba. Duster'da önce aradan çıkartalım. Ondan sonra bütün arabaları çıkarttığımız hepsini oraya sokalım, bir ezelim. Gel lan geri. Dacia. Çok kral arabaya. Seviyorum bunu. Dur bakalım. Hayda geçtik yanlışlıkla. Pres geçtik. Bak yeni geçtik. Ah, gel bakalım. Dacia Duster hasar pres yapalım. İyi, fazla bir şey olmadı aslında ya. İyi, sağlam yani. Duster iyi. Duster'ı sevdik. Kalk kalk. Ya da kalkmana gerek yok bundan sonra, senin işim yok. Duster'ı da şöyle sokalım. Sonra bütün arabaları oraya koyacağım. Bir de öyle deneyeceğim presi. Temiz. İşçilik 10 numara. A sınıf ezilir. Bak motoru falan dışarı çıktı. Ama hala gidiyor. Kalite. Şimdi şöyle birkaç tane arabayı buraya çıkartalım bakalım. Sen şöyle dur bakayım. Tamam.
Şimdi şurada dur. Bunu hemen aynı arabaları çıkaracağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle Citroen C2 çıkart bakalım. Şöyle yeni oluştur diyoruz. Arabaları böyle yan yana çıkartıyorum aynı haritada. Bu şeyi de söyleyeyim arkadaşlar. Bu öndeki latlar falan hata, tekstür hatası. Bu yüzden farlar olmuyor. Yapacak bir şeyim yok. Bu benim elimde olan bir şey değil. Modcu ona göre yapmış. Bende de o şey yok. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bunları silelim ya hızlıca. Ben de sileyim bakayım. Bunları siliyoruz. Lan bütün tuşlara basıp bölüm geçmeye çalışıyorum resmen. Ben şu uzun arabalardan da bir tane çıkartalım. Önce normali çıkarayım. Sonra bunu çıkartayım. Default'u alalım. 2-3 tane aynı anda. Ben onları sileyim de ben şimdi kapak resmini yeni çıkartacağım olur. Bak hiç düşünmeden hareket ettim var ya. Tüh. Neyse. Şöyle alalım bunu da böyle içeri. De girmiyor. Girsene lan içeri. Gir. Tamam kal böyle. Bu araba zaten durmuyor. Hiçbir şekilde durmuyor. Bunu da alalım içeri. Lan dur bir. Şöyle. Bir bakın burada. Tamam. Hazır mıyız? Heh, aldık. Uzaklaş biraz. 4 araba aynı anda pres. Oğlum. Çık çık çık. FPS onlara düştü lan. Benim 100 FPS'im var normalde. Aha oyun çöktü galiba. Kapat, sil. Çökecek yoksa. Sil. Arabayı sil, sil. Sen de sil lan. Şimdi şöyle kurtaralım arabaları. Sen de sil. Kendini silme de dur. Şuradaki arabaları bir silelim. Logan'la bir gezelim biz bir. Gözümüzü tutalım. Öbür araçları sonra hallederiz elbet. Şişe durmayın lan çocuklar. Ben şöyle bir Logan'la biraz gezeyim. Logan'la mesela böyle giderken frene basıp dönerseniz ne mi olur? Bu olur. Yapmayın. Siz yapmayın bunu. Evde ve iş yerlerinde denemeyin. Logan'la sakın dönerken frene basmayın. Bakın tekeriniz böyle yamulabilir mesela. Bak ne oldu. Çok manyak bir şey oldu. Kalite. Diyelim. Devam edelim.
Bu harita da güzel aslında ya. Bunda da güzel şeyler yapılabilir. Nerelere gezilebilir ki acaba? Hızlı girip duvara çarpasım var. Bakalım ne oluyor. Duvara çarpmadan parçalandık. Olsun. Olsun. O da olsun. Yani böyle olsun bugünlük. Çıkartalım şunu şöyle. Tut, çek. Çek. Gel bakayım şöyle. Oğlum araba gelmiyor lan. Çalış lan. Araba gitmiyor. Bozuldu iyice. Aa bak burası güzelmiş. Bak buradan böyle hızlı gelip böyle hızlı geçmemiz yok mu o çukurlardan? Öyle şeyler bulsam çok güzel olacak ya böyle. Çukurlu bir yol istiyorum, tamam mı? Böyle bol çukurlu. Arabayla son sürat gideceğiz oradan. Acaba arabanın tepkisi ne olacak merak ediyorum. Yapmak da istiyorum açıkçası. Bayağı yapmak istiyorum böyle tepkilerini göstermek. Çukurlu yolda takır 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 hızlı hızlı geçmek. Güzel olabilir. Bence. Bak mesela dönmüyor. Neden dönmüyorsun? Logan söyle bakayım neden dönmüyorsun? Aa bir dakika o ne? Lan dur be araba. Arabanın frenleri kötü ama. Her şey güzel. Ha. Telmiş lan, ben de şuraya basamak sandım, bir basamaktan çıkayım diyecektim. Yemeden basamak olduğunu öğrendik. Geçen sefer şurada savaşmıştık. Bugün böyle gidelim bakalım. Allah. Arabanın dönüşü çok kötü ya. Vallahi dönmüyor. <laughs> Daha iyi dönen arabalar olmuştu emin olun ki. Denediğim araçların içinde. Neyse şurada bitirelim ya. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Logan'la gezmeye devam edeceğim biraz da. Hoşuma gitti yani. Açık. Yalan değil yani. Biraz güzellikleri de var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmadıysanız halen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak da arada bir açtığım canlı yayınlardan haberdar olabilir. Sizler de katılabilirsiniz. Canlı yayınlarımızda güzel sohbet dönüyor. Özellikle chatte Emirhan bol bol çay dağıtıyor. Bedava. Siz de bekleriz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dur şöyle bir her yiğidin ayrı bir gelişi var deyip bitirelim.